Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda doğayla baş başayız. Ordu ilinin derelerinden bir tanesi. Berrak bir şekilde akan suyumuz. Huzur, masmavi gökyüzü, yemyeşil ağaçlar ve berrak şekilde akan bir suyumuz, deremiz. Daha önce de size küçük bir şelalemizden bahsetmiştim. Videoda görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir mutlaka. Tam şu ayrımdan sol tarafa döndüğümüzde de yine o şelale var. Onu çektim zaten. Tekrar çekmenin bir maksadı, anlamı yok. Doğal güzelliklerle iç içe Ordu. Köpeğimle geldim. <laughs> Onu yıkadım suda. Kaçtı maalesef. Şurada. Badem. Badem. Badem şu an gölgede. <laughs> İstirahate çekti kendini. Evet arkadaşlar. Doğa, huzur. Hepsi burada iç içe. Sizler de gelin, gezin, mutlaka görün. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.